Diğer bir ayet-i celilede Allah Azze Celal buyuruyordu ki Neml suresinde, dağları görürsün de onları sabit aynı yerinde durur zannedersin. Halbuki onlar yürüyüp gitmekte ve yer değiştirip durmaktadır. Evet, kainatta, mevcudatta hiçbir şey yerinde değil. Yani bakıyorsun, şimdi çık yıldız çıkmış, onu da yerinde zannediyorsun. Halbuki onlar kocaman bir gezegen ve seyir halinde. Yeryüzündeki dağlar da, tepeler de, denizler de, yani Marmara'nın suyu Marmara'nın suyu değil hakikaten. Hint Okyanusu'nun suyu. Hint Okyanusu'ndaki su, Atlantik Okyanusu'ndaki su durmadan yer değiştiriyor. Dünyada da durmadan bir hareketlilik var. Tamam mı? Her şey her daim hareket halinde. Bu ayeti celileden geçmiştik. Ondan sonra 11. bahiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin münafıkların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e üzün demeleri, yani Muhammed işiten bir kulak demelerine bakmıştık. <clears throat> Orada da münafıklar ne zaman kendi aralarında gelip toplansalar idi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çoğu zaman Allah Azze Celle direktmen kalbine ilka ediyordu. Bunu da Kur'an'da ayeti celilede Allah Azze Celle evet peygamber üzün yani kulağın ta kendisidir diyerek münafıklar diyorlardı ki aman ha konuşuyoruz biz burada, Muhammed üzün kulaktır, Muhammed kulaktır, o bizi duyar diyorlardı öyle gizli kapaklı konuşsalar da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimin lütfu ile Rabbimin bahşettiği bir hasleti, bir vasfı, yani işiten bir kulak olması, namaza durduğu zaman arkasındaki cemaati gören bir göz olması, yani dört gözü mü var be mübarek? Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dört gözü vardı. Namaza durduğu zaman arkadaki cemaati tek tek seyrederdi. Kafa gözüyle de gönül gözüyle de bunları seyrederdi. Ve münafıklar bir şey konuştuğu zaman Allah Zülcelal bir tuzak kurdukları zaman bunu bazen Cebrail aleyhisselam ile bazen de direkt kalbine ilka ederek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verir idi. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ayeti celile nasıl bahsediyordu? Ölü kardeşinin etini kim yemek ister? Gıybet neydi? Gıybet cemaatin ve cemiyetin köküne dökülmüş tuz ruhu, zehir. Gıybetin olduğu bir yerde bir cemaat ve cemiyet teşekkül etmiyor. Bu yüzden Allah-u Zülcelal bu gıybetin hususunda ehemmiyetle üzerinde duruyor ve gıybeti bizde birçok yerde çok kötü olduğunu, bununla bir cemaat ve cemiyetin teşekkül etmeyeceğini, imanın kardeşliğinin husule gelmeyeceğini, Müslümanlar arasındaki muhabbet ve sevginin bir araya gelmeyeceğini aktarıyor. Halbuki Müslümanlar nasıldı? Mümin kime deniyordu? Birbirine malını, ırzını, namusunu yani canını emanet edebilen insana mümin deniyordu.
Eğer ben karşımdaki bir mümine, Müslümana malımı, namusumu veya canımı emanet etmekte bir tereddüt duyuyor isem, ya bu bizim iman eksikliğimizden, zayıflığımızdan yahut karşıdakinin imanına olmayan itimadımızdan mı idi? Ya hata kendinde ya karşında. Yoksa Müslümanın vasfı ne? Namusunu, malını ve kendi canını dahi emanet edebilecek insan demek yani. Mümin sıfatı böyleydi. Bunun da olması için ne gerekiyordu? Gıybetin kalkması gerekiyordu. Gıybet buna tuz ruhu döküyordu. Müslümanlar arasındaki emniyet ve güveni kaldırıyor. Kişi kabrini dünyadayken imar eder. Kabrinin içinde ışık mı olacak, yılan mı olacak, çıyan mı olacak, nur mu olacak? Bu dünyada ekilir. Bu tohum dünyada ekilir. Yani artık öldükten sonra, ruh bedenden ayrıldıktan sonra sana bir şey yok. Kabrini yaptın, yaptın. Yani bunun içerisine hayırlı evlat da bırakmak, sadakayı cariye denen cami, mescit, hamam, yol inşa edip bunları da bırakmak, arkasından bir hayır kapısı açmak değil mi? Ve kabrinin içini dünyadayken süslemek gerekiyor. Çünkü hemen bunlar hep birbirine bağlantılı olduğu için devam ediyordu. 14'e geçtiği zaman Efendi Hazretleri buyuruyordu ki kişinin hakikatinden amelinin kokusu duyulur. Yani kişinin hakikatinden amelinin kokusu duyulur. Bunun nasıldı? Bunu şerh ettiğimiz zaman eğer bir insan, Allah Resulü men ediyordu cemaati, sarımsak yediğiniz zaman veya soğan yediğiniz zaman mescide yaklaşmayın, cemaate yaklaşmayın diye. Şimdi burada bir kardeşimiz <clears throat> sarımsak yiyip geldiği zaman kokar. Soğan yiyip geldiği zaman kokar. Nefesi kokar. Ama mümin ve Müslüman için bu aynı şekilde hayır bir amel işlediği zaman onun bedenindeki nefesi nasıl soğan kokuyorsa onun ruhu nefesinden gül kokusu yayıyor. Ve bir günah işleyip geldiği zaman onun ruhu aynı şekilde nefesinden soğanın kokusu gibi o günahın kokusu yayılıyor. Her insanın yaptığı amellerin kokusu etrafına yayılır. Ama bu kokuyu kimler alır, kimler alamaz? Allahu alem. Allah'a hakiki manada yönelmiş sadık insanlar bu kokuyu koklarlar. Yani Müslümanın nefesinden hayır bir amel mi kokuyor, günah mı kokuyor, ne koktuğu 50 metresinden belli olur yani. Bu soğan ve sarımsak yemek gibidir. Senin bedenin var ama bir de ruhun var. Senin ruhun neyle besleniyor? Müminin gıdası neydi? Hayır ameller, salih ameller, ibadet, taat, Kur'an, zikir değil mi? Değil mi? Hayır ameller, salih ameller. Salih amel işlediği zaman müminin nefesinden gül kokusu yayılıyor. Cennet kokusu yayılıyor.
Ama çirkin bir iş tuttuğu zaman da aynı o çirkinliğin kokusu o Müslümanın, o mümin insanın nefesinden aynı şekilde yayılıyor. Kişinin hakikatinden amelinin kokusu duyulur bu. Abdullah Kalanisi Hazretleri Evliyaullah'tan büyük bir zat. Bunlar tabi seyahat ederken gemiyle o devirde, tabiinden sonraki devirde gemi fırtınaya yakalanıyor. Gemi fırtınaya yakalanıyor. Gemi fırtınaya yakalanınca adet var tabi. Eski adet usuller ya da şeyler, herkes bir nazır tutuyor, bir adak tutuyor. Ya Rabbi diyor, eğer ben kurtulur ise sana koyun keseceğim. Ya Rabbi eğer ben kurtulur ise senin yolunda şu kadar malımı fakire yetime dağıtacağım. Herkes bir adak tutuyor. Ey Abdullah Kalanesi, sen bir adak tutmadın. Sen de bir adak tut. Benim işim yok. Ben Allah'ın işine karışmam. Batıracaksa da batırır, çıkartacaksa da çıkartır. Yok olmaz. Billahi bir adak tutacağım. Ne tutayım ne tutayım? Diyor ki eğer kurtulur isem diyor inşallah Teala sahile ulaşır isek diyor ben fil eti yemeyeceğim diyor. Bakıyorlar, lan diyorlar böyle bir saçma adak mı olur? <laughs> Doğru düzgün bir adak tut. Yok diyor, benim gönlüme göre böyle geldi. Siz bir adak tut dediniz, adak ada dediniz. Ben de böyle bir adak atıyorum. Eğer kurtulur ise fil eti yemeyeceğim. Neyse hakikaten de Allah Azze Celal bunları sağ salim bir kıyıya ulaştırıyor. Gemi sürükleniyor, fırtınadan çıkıyor ve bir sahile, bir kıyıya ulaşıyor. Kıyıya vardıkları zaman tüm gemi tayfası mürettebatı yolcusu ile perişan bir haldeler, aç ve susuz bir haldeler. Günlerce fırtınada kalmışlar. Günlerce fırtınadan kaldıktan sonra sahile varıyorlar. Herkes arıyor, yiyecek bir şeyler arıyor, su arıyor falan filan derken oradan bir tane yavru fil çıkıp geliyor. Yavru fil çıkıp geliyor. Oo, tüm gemi mürettebatı yavru filin üstüne atlıyor. Hemen orada kesiyorlar, yavru fili pişiriyorlar, ızgara yapıyorlar, mangal yapıyorlar falan, güzelce yiyorlar. Abdullah Kalanesi Hazretlerine geliyorlar. Ya diyorlar sen böyle bir adak adadın ama diyorlar şimdi mazeretler zaruretleri giderir. Kaç gündür açız. Gel şu azanı boz. Ondan sonra bunun diyeti neyse verirsin. Gel sen de şu fil etinden ye diyorlar. Abdullah Kalanisi Hazretleri buyuruyor ki, der ki ben adama sadık kalacağım. Ben Allah'a adak adadım, sadık kalacağım. Bozmayacağım adamı diyor. Hülasayı kelam gece oluyor. Tüm geminin tayfası mürettebatı yorgun bir şekilde uykuya dalıyor. Uykuya daldığı zaman anne fil geliyor. Tek tek insanların nefesini kokluyor ve hangisinde kendi yavrusunun kokusunu alır ise onu hortumuna alarak vurarak paramparça ediyor ve öldürüyor.
Geriye bir tek Abdullah Kalanesi Hazretleri kalıyor. Geliyor Abdullah Kalanesi Hazretleri'nin ağzını kokluyor, nefesini kokluyor. Onda yavrusunun etinin kokusunu almıyor. Onu hortumuna alıyor, sarıyor, sırtına oturtuyor, deh ediyor, koşmaya başlıyor. Koşuyor, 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 koşuyor. Bir şehrin yanına getiriyor. Abdullah Kalanesi Hazretlerini bırakıyor. Daha sonra sabah olup şehre girdiğinde, o köye girdiğinde diyorlar ki köylüler, senin bulunduğun yer 8 günlük yol idi. Fil seni bir gecede buraya kadar getirmiş diyorlar. Evet. Bu neydi? Bu da bir önceki meseleye işaret ediyordu. Hikayeden çıkarılacak ders diyor. Biraz önceki anlattığımız konudaki gibi nasıl insanlar soğan yediği zaman, samırsak yediği zaman nefesi kokar ise hayırlı bir iş tutanında aynı şekilde vücudundan güzel kokular sirayet eder. Çirkin bir iş tutan, günah bir iş tutanında aynı şekilde vücudundan ve ruhundan pis kokular sirayet eder. Bunu anne filin yavrusunun kokusunu aldığı gibi bu ümmetin alimleri ve evliyaları insanların bu kokularını duyarlar ve işitirler. Müslümanın temiz bir lisan ile Hakka niyaz etmesi gerekti. Yüce Allah, ey Musa buyuruyor, günah işlememiş bir ağızla bana dua et buyurdular. Hazreti Musa, ya Rabbi benim böyle bir ağzım yok deyince Yüce Allah başkasının ağzı ile bana dua et. Zira sen başkasının ağzı ile nasıl günah işleyebilirsin buyurdu. Buradaki anlattığımız konu neydi? Müminin sıfatlarıydı. Mümin nasıldı? Kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih eden. Sahabe efendilerimizden biliyoruz. Birbirinin nefsini kendi nefsine tercih eden, birbirine emanet edileni muhafaza eden, canından, malından ve dilinden emin olunan. Ne alakası var? Evet. Birbirine dua etmek, birbirini eğer emanet edemiyorsan sen o insana dua edemezsin. Sen hakiki manada bir mümin olamazsın ve hakiki manada da kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih edemezsin. Bu yüzden de yine döndüğümüz nokta neydi? Cemaat. İhlasla, samimiyetle Allah'a yönelen bir cemaat. İhlasla ve samimiyetle Allah'a yönelen bir cemaat ve cemiyet ancak birbirine dua edebilir. Allah bir kulunu sevdiği zaman duasını ve yakarışını işitmek için onu belalara düçar eder. Evet. Allah-u Zülcelal bazen insanları ve kullarını gözetler. Nasıl gözetler? Ya bakar, Bu kul hiç Allah demiyor. Bu kul hiç <laughs> Sübhanallah demiyor, Allahu Ekber demiyor, La ilahe illallah demiyor, alnı secdeye gitmiyor. Müşfik şefkat tokatıyla bir vurur Allah Azze Celal böyle. Aman yandım, bittim, kanser oldum, verem oldum, ya Rabbi gece gündüz eller havada. Allah Azze Celal kulların kendisine yalvarmasından, kendisini zikretmesinden, kendisine ibadet etmesinden memnun olur. Kendisinden uzaklaşan, kendisinden ibadeti kesen, kendisine yakarışı kesen kul Allah-u Zülcelal'in azabını ve gazabını üzerine çeker. Allah yolundan alıkoyanlara karşı ise Allah yolundan kimler alıkoyar? Allah yolundan nefis alıkoyar, şeytan alıkoyar, dostunu alıkoyar. Dost ne demek? Senin dininin üzerine olduğu insan demek. Kişi nedir? Dostunun dini üzerinedir. Eğer senin dostun alim, takva, zahid bir insansa senin amentün dostunun amentüsüdür. Ya dostunun amentüsü senin amentündür. Tamam mı? Senin dostun eğer sapık, mapık, ahmak bir adam ise sen ahmaksın demektir yani. Kişinin dini dostunun dini iledir. Dostunun dini üzerindedir. Hocasının dini üzerinedir. Senin hocan kimse senin imanın o kadardır. Senin hocan ne kadar amentüye iman ediyorsa senin imanın o kadardır. Senin arkadaşın ne kadar amentüye iman ediyorsa senin de imanın o kadardır. Şimdi öyle insanlar var ki şeytan var, nefis var, bir de ehli salahtan gözüken şeytanın ve nefsin hevasına kapılmış insanlar var. Şeytanı biliyoruz, nefsi biliyoruz ama ehli salahtan, salih insanlardan gözüküp de şeytanın ve nefsin peşine takılmış insanları bizler hakkıyla ve hakikatiyle bilemiyoruz. Bu yüzden ne yapacağız? Her işte temkin üzere olacağız. Dostumuzu seçerken, ahbabımızı seçerken, hocamızı seçerken hep temkinle hareket edeceğiz. Tamam mı? Temkin insanı birçok şeyden, kötülükten muhafaza ediyor. Yani bunda da neydi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devrinde de neydi? Müseyleme diye bir adam çıktı. Dedi ki Allah Resulü veda haccından döndüğü zaman ey Muhammed gel seninle dünyayı bölüşelim. Ben seni peygamber olarak kabul ediyorum. Sen de beni peygamber olarak kabul et. <laughs> Nedir? Ya gel dünyanın yarısı senin olsun, yarısı benim olsun. Şimdi bu Allah Resulü devrinde de vardı. Daha önceleri de vardı. Yalancı peygamberler, Mehdiler, her 10 senede, 5 senede, 20 senede yalancı hocalar, şeyhler falan çıkar. Alimle, ilmiyle amel etmeyenler helak oldu. İlmiyle amel etmeyenler helak olacak aziz kardeşler.
Adamın çok ilmi var, alimdir ama nefsine uymuş, şeytanın peşine takılmış, koşup gidiyor. Sonra bu insanlar nasıl insanlar, biz bu insanları nasıl tanıyacaktık? Güzel bir örnekle açıklamıştık değil mi Hacı? Bir örnek anlatmıştım. Ya Osman Mürteza Efendi, senin baban büyük alimdir, şeyhtir falan. Oo, hakikaten öyle mi? Neydi? Ya biz neymişiz, şeyhmişiz falan, hocaymışız falan filan. O çok büyük hocasın ama benim hocam da çok büyük hoca. Hem de Mehdi, hem de Resul, hem de kalbine ayet geliyor. Ben senin şeyhini kabul ediyorum, gel benim şeyhimi kabul et. Allah yolundan alıkoyan bu tür insanların vasıfları neydi? İşte ben falanca hocanın icazetini aldım. Falanca hocanın hizmetinde bulundum. Falanca tarikatın şeyhinden icazet aldım. Ben 12 tarikatın şeyhiyim, 24 tarikatın şeyhiyim, şuyum, buyum, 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 buyum diye aynı <clears throat> hakikati olmadan, hakikati ve mahiyeti olmadan bir ceset ile insanları kandırmaya çalışırlar. Dostluk diyordu, dostluk son demdir. Dostluk son demdir. Yani dostluk son dem demek, dostluk ahiret için dostluktur. Arkadaşlık ahiret için dostluktur. Dünya melundur, dünyanın içindekiler de melundur buyuruyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani dünyevi bir çıkar üzerine kurulan her dostluk bir şerdir. Ne buyuruyordu Ali Keramullah Veçe? Ben iyilik yaptığım insanın şerrinden Allah'a sığınırım buyuruyordu. Eğer bir iyilik yaptıysanız muhakkak size o şer olarak geri dönecekti. Eğer işin içinde ahiret yoksa, ahiret dostluğu yoksa, eğer dünyevi zevkler, dünyevi arkadaşlıklar ile bir dostluk, bir bağ kurduysanız o dostlukta muhakkak ve muhakkak size bir şer bulaşacaktır. Hakiki dostluk ise sadece Allah için yapılan, ahiret yolculuğuna çıkmak için yapılan yolculuktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyordu? Ey Ali, dostunu iyi seç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dostluk üzerine şunu şöyle buyuruyordu. Dostlukta aşırılığa kaçma, gün gelir buğz ettiğin bir kimse oluverir. Sevmediğin kişiye de aşırı derecede buğz etme, gün gelir dost olabilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle söylüyor. Sevgin sana yük, buğzun da sana telef olmasın. Bu sözün manası dostunun helakını istemek suretiyle kendini helaka müstahak etmendir diyor Efendi Hazretleri. Eğer sen kör isen eline bir baston al. Eline bir baston al yahut gören birisinin koluna gir. Yoksa ne olursun? Takılır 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 düşersin. Katır ne diyor? Ya ben 3 adım atıyorum düşüyorum diyor. Ey deve sen nasıl görüyorsun diyor. Allah Zülcelal benim boynu böyle tepede yaratmış diyor. Ben önümü görüyorum da o yüzden <laughs> düşmüyorum diyor. <laughs> Evet. Şimdi buradaki işaret neydi? Ehlullah ve Evliullah'aydı. Ehlullah ve Ehlullah alimler bu ümmetin gören gözü, işiten kulağı, Değil mi? Bunlar idi. Ne yapacaktık? Eğer kendimiz kör isek, hakikati görmekten mahzun isek ve yoksun isek, hakikat nedir, doğru yanlış nedir seçemiyor isek, gidecektik kendimize hakikati gören bir göz bulacak idik. Evet, bu neydi? Bu Allah-u Zülcelal'in sünnetullah'ıydı. Kör gözlere ne yapıyordu? Peygamber gönderiyor. Sahabelerin hayatı böyle. Sahabe efendilerimize baktığımız zaman ne bıraktın ya Ebu Bekir diyor. Ya Resulallah, Allah ve Resulünü bıraktım diyor evimde. Neyi bıraktın ya Ebu Bekir? Allah ve Resulünü bıraktım diyor. Osman, kim orduyu donatacak diyor Osman. Ben diyor. Kim donatacak? Ben diyor. Kim diyor? Ben diyor. Orduyu donatıyor. 20 bin kişiyi donatıyor Hazreti Osman. Hazreti Osman, Allah Resulü'nün sırdaşı, Allah Resulü'nün haya ettiği, ayağa kalktığı tek adam. Meleklerin haya ettiği tek adam. Gitti Yahudilerin elinden bir kuyu aldı. Bastı parayı. Bastı parayı, aldı kuyu. İslam olmadık hizmeti yaptı. Allah Resulü'nün elini, sağ elini sol üzerinde koyup da kendi kendisine beyat ettiği tek adam Osman. Hazreti Osman, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nişanlısından dönmüş, kocasından dönmüş iki kızını alan Osman. Gidiyor Mekke'ye, fetihte yakalandı diyorlar Osman. Toplanın diyor, beyat edeceksiniz. Elini eline koyuyor, Osman adına beyat ediyor. Kefili peygamber olan Osman, kefili Allah olan Osman. İslam bunlarla taşındı. Sahabe-i kiram efendilerimizle taşındı. Ebu Bekir'le taşındı, Osman'la taşındı. Ömer'le taşındı. Ali'yle taşındı. Neydi? Yalın ayak hicrette bir çocukken, yalın ayak, baldırı çıplak bir çocukken, ya Resulallah sen git ben senin yatağına gireyim diyor Ali ile taşındı İslam. Allah Resulü'nün nefsini, canını kendi canına tercih edenle taşındı. Kendi canına tercih etmekle taşındı İslam. Sen git ya Resulallah, seni bulmasınlar, sana bir zarar gelmesin. Bulsalar beni öldürseler de bunda bir gam yoktur. Allah bizi cennetle müjdeliyor. Sen git deyip Resulullah'a gönderip girip yatağına yatan Ali ile taşındı. Dün baktım ayeti celilede bir mesele vardı. Allah diyor ki Ömer haklıdır, Ömer haklıdır diyor. 18 tane ayet nazil oluyor Hazreti Ömer'i tasdik etmek için. Dün bir mevzu geçti. Dedim ki bayağı ayet celile var ama tam bilemiyorum. Bir mesele oluyor ve istişare yapıyorlar. 18 yerde Allah-u Zülcelal Hazreti Ömer'i tasdik ediyor. Adaletini, doğruluğunu tasdik ediyor.
Yani sen Ömer, Osman, Ali, Ebu Hureyre, Zeyd bin Harise, Ubeydullah bin Cerrah. Ya bunlar biz ne yapacağız? Sahabelere bakacağız. Sahabeleri bilmemiz lazım. İstiyordu. Sahabe vardı. Ya Resulallah diyordu, ben bir şey getiremiyorum diyordu. Hurma alıyordu, götürüyordu. Hurma taneleri götüren vardı. Hurma taneleri götüren. Hani bizim dinsizler çok der, baldırı çıplak Arap falan. Evet, evet. Doğru söylüyorlar, yanlış söylemiyorlar. Allah Resulü'nün sahabelerinin baldırı çıplaktı. Üstlerine giyecek bir kattan fazla çoğunun elbisesi yok idi. Doğru söylüyorlar. Ya diyorsun koskoca sahabeye sen nasıl baldırı çıplak der. Ama doğru söylüyor. Kafir ama doğru söylüyor. Evet. Sahabe ve efendilerimiz böyle yaşadı. Malını mülkünü Allah yolunda feda ede ede İslam bu noktalara geldi. Bir kat elbisesi yoktu çoğunun sırtında. Hülasa-i kelam, Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Gecemizi mübarek eylesin.